Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Devran Batir. Bugün sizlerle korku videosu çekeceğim. Ödüm patladı. Korku videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, neydi? Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer siz bunları yaparsanız ee, siz de kana- e, neydi? Bizim şeyimize girebilirsiniz. Lütfen be- abone olup beğenmeyi de unutmayın. Çan işaretine basarsanız siz de benim gönderdiğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorumlara istediğiniz şeyi yapın. İster Instagram'dan hesabım alt koyar, koyarım. Şu an yok, yazmıyor ama koyarım. Yorum altına ben koyuyorum. Siz oraya bakın. Eğer işte oradan ne istiyorsanız Instagram'dan yollayın bana. Ben aynısını bu telefondan, yani bu bilgisayardan yaparım, oynarım. Tamam mı arkadaşlar? Şu an oyunumuza geçelim. Slendrina diye bir oyun var arkadaşlar. Çok değişik. Hiç oynamadım. Sesi bile ürkütücü. Play başlıyoruz. Ee, en üstte en kolay, ortada normal, en altta da zor yazıyor. Ben zoru kabul ediyorum arkadaşlar. No, yer yerde mi yatıyorum ben? Şöyle. Bismillah, bu ne? Sıkıp yani atla diyor. Atladık. Şimdi bu ne? Kapı kilitli. Anahtarı bulman gerekiyor diyor. Bu ne? Bunun arkasında mı? Çok değişik. Kilitli. Bunun Aa, oynatıldı arkadaşlar, oynatıldı. Yok bunda. Bu da oynatılmıyor. Bu. Aha, aha, anahtarı bulduk. Tamam. Anahtarı bulduk ama çok ses yaptık. Gelir mi acaba? Çok korkuyorum arkadaşlar. Açıyorum. Ne? Çok korkunç. Bismillah. Bu taraftan gideyim. Ses geldi. Abi çok korkuyorum ya. Arkadaşlar ben bunu yüklemeden önce bir resimlerine baktım. Çok kötü resim. Anne bismillah. Çok kötü resimleri vardı. Küçük bir böyle çok iyi bir şey vardı arkadaşlar. Değişik bir yaratık. Bir de Slendrina var biliyorsunuz. Anne işte bu arkadaşlar. Bismillah Allahümme. Allahu Ekber. Anneciğim, babacığım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bismillah. Bismillah. Geliyor mu? Uh.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Gördü gördü bizi gördü. Arkadaşlar çok kötü. Nefes almakta zorlanıyorum resmen. Allah'ım. Allah senin. Şuraya gir, şuraya gir. Çok kötü arkadaşlar. Zaten oyunun sesi bir değişik. O çok ürpetiyor. Anne, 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 anne. Allah cez. Allah senin cezanı versin lan, kapalı yol. Allahu Ekber. Uh. Lan oyunun ortasına reklam girdi arkadaşlar. Şöyle başlıyor. Ya okey, sevmem ben. Günah günah. Çok zordu arkadaşlar. Şimdi kolay açacağım arkadaşlar bu sefer. Çok korkunç. Hadi şeyleri anladın mı arkadaşlar? Bu çok korkunç. Mesela siz eğer korku videolarını istiyorsanız e, abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenirseniz ben bunlardan çok çekerim ve değişik değişik çekerim. Hep aynısını çekmem arkadaşlar. E, eğer beğenirseniz söyleyeyim mi hangilerini şey yapacağımı. Bunu oynadık. Bunu saymıyorum. Slenderina oynayacağız arkadaşlar. Bu böyle değil. Bu sadece Slenderina değil arkadaşlar. Ekip var bunda. Ben Slenderina, sonra Slenderman, e, sonra yaşlı büyük anne Granny, e, başka Sticker oynarız arkadaşlar. Yani korkunç öğretmen, e, korkunç komşu, korkunç dondurmacı, daha da korkunç oyunlar, e, musallat oyunları, hatta Baldi, korkunç Baldi oynarız arkadaşlar. Öğretmen Baldi. Biliyorsunuz sopasına bir vuruyor bana. Yani. Şimdi ben ne yapacağım? Burada da yukarılara bakıyorum, anahtar yok. Tekrar burada mı? Yok. Bismillah. Burada mı? Ha, bu sefer burada. Ya oynayayım mı oynamayayım diye kararsızım. Çok korkunç.
Ama arkadaşlar biz güçlü bir aileyiz değil mi arkadaşlar? Yaparız biz bunu. Yaparız. O yüzden açıyorum. Bu bizim kanalımız için arkadaşlar. Lütfen siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, neydi? Size söyleyeyim tekrardan. Eğer bildirimleri açarsanız benim ne attığım videoları hepiniz görebiliyorsunuz. Yani haberdar olabiliyorsunuz. Beğenmeyi de unutmayın. Beğenirseniz bu videolardan çok gelir. Bir de arkadaşlar sadece korku videosu çekmeyeceğim. Değişik değişik videolar çekeceğim. Mesela P U B G Mobile. Bir ses geldi arkadaşlar, ona baktım. Bir de su içtim arkadaşlar. Şöyle ben. Ya nasıl bir şey, elim de yiyor açılıyor ya. Anne korkuyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun biraz yalan sanki. Çünkü bunu yüklemeden önce fotoğraflarına baktım demiştim. Baktığımda da değişik değişik yaratı- yaratıklar vardı. Bu vardı. Bir de e, tavanda yürüyen biri vardı. Bir de Slendrina vardı ama tavanda yürüyen yok. Bir de böyle uçan biri vardı arkadaşlar. Yok burada. Sadece o örümceğe benzeyen biri var. Böyle ölü ama dört ayakla yürüyor. Ya uzanarak. Diğeri de Slendrina ama Slendrina hiç karşıma çıkmadı. Çok değişik. Bismillah başlıyorum arkadaşlar. Çok kötü. Burası neresi? Ah, anahtar buldum. Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Dan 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 diye bir ses geliyor. Kalp atışınız mı o? Galiba. Hah, anahtar buranınmış arkadaşlar. Geçin arkasına. Bir şey yok deme. Yok deme sakın. Yoksa ben boş yere anahtarımı harcadım. Şu kapıdan biraz korkuyorum. Bismillah. Kilitliymiş be. Buna bakalım. Bismillah Slendrina abla, ben bir şey yapmadım. Slendrina abla. Allah. Arkadaşlar Slendrina'dan bahsettik. Slendrina çıktı karşımıza. Çok kötü. Ya bunun sesini kısamaz mıyım ya? Sesi çok kötü.
Açıl. O küçüğünden korkuyorum ben. Slendrina'dan korkmuyorum da. Yani şöyle Slendrina böyle kafamıza elimize gidiyor da. Küçüğü zaten o yaratık mıdır? Cin midir? İn midir? Onun ismini bilmiyorum. Allah! Slender'ın abla. Anne! Anne! Allah! Uh, çok korkunç. Burada ne var? O gördüğüm geliyor mu? Vallahi da geliyor. Billahi da geliyor. Anneciğim, babacığım sizi çok seviyorum. Çok korkunç. Buradan gelirse yemin ederim kalp krizi geçirir. An uh. Oradan geçti buraya gelir. Bismillah. Bu ne? Açıl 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 zaten açıl. Bu ne? Banyo bura. Üst kata geldik. İlk defa geldim buraya. Neresi burası? Ah. Biri gelmesin. Çok korkuyorum. Bakın burada arkadaşlar şarkı değişti. Böyle çekmeceler açılıyor. Aha açıldı. Yok. Dolu olduğu için almıyor. Ne bakayım? Yok bunda bir şey. Gitti arkadaşlar bu. Burası geldiğim yer mi? Görüyorsunuz. Slendrina. İşte anahtar. Hii, çok korkunç. Bunlar açılıyor mu? Anne bismillah, Slend Slenderman geldi. Arkadaşlar burası Slenderman'in yeri. Fotoğraflarda ölü yoktu arkadaşlar. Demek ki bu da oyunun bir yalanı. Slenderman abi ben seni çok seviyordum. Neden öyle bir şey yaptın? Aha burası çok kötü. Aha.
Slendrina'nın annesi ve Slenderman. Bir de Slenderman arkadaş. Anneciğim babacığım. Çok korkunç. Bu ne? Bebek mi lan bu? Bismillah. Çok korkunç. Çok korkunç arkadaşlar. Ya bu bölümü bir bitirsek ya. O neydi? Bir anahtar. Allah! Slenderman. Ay Slenderman, şaşırıyorum ya. Çok korkunç. Banyo. Bunu görmeseydim. Bunu görmeseydim lütfen. Görmeseydim de ölseydim. Yani oy- oyunda ölmeseydim. Ölseydim yani. Bunu görmeseydim de oyunda ölseydim. Bırak, midem bulandı. Bu ne? Bu ne? Işık. Banyo yapabiliyor muyuz? Ben üstüm biraz kirlendi de. Slenderman falan bana beni kanladı. Tuvalete oturamıyorum. Bu ne? Şu ne? Şu kol merak ediyorum. Yok, orada bir şey yok arkadaşlar. Bismillah. Ya Slenderman kardeş. Sana da bir yararmıyor ha. Bir şey yapmadık. Geziyoruz sadece. İzin verirsen ben bu evi kiralamak istiyorum. Şöyle bir şuralara gideyim. Burada bir şey yoktu değil mi? Burada da bir şey yoktu. Aa var var. Bismillah Slenderman. Allah. Ya ne çıkıp duruyorsun? Bir şey mi yaptık sana? Ah, bak arkadaşlar gördünüz mü? Göz mü la? Göz. Ha yok. Kapı açı açılmadan önce bu kan yoktu. Direkt kan fışkırdı. Biraz kurulayım kendimi. Ay bismillah. Slenderman abi. Köpeğin olayım yapma anne. Kapı örtülüyor mu? Ben biraz böyle durayım. Arkadaş. Çok kötü. Bunun içine bakılabiliyor mu? Bu ne? Deterjan yeri mi? Şöyle bir bakayım. Şöyle arkadaşlar kafama eğerek gitmek istiyorum. Çok korkunç.
Slenderman. Abla. Bak. Sen burada yoksun ama. Sen tanıyorsun Slenderman'i. Ay Slend... Ya ismini unuttum. Ha, Slenderman'i. Bak. Sen ona söyle. Tamam mı Slenderman abla? Sen ona söyle. Ben ona bir şey yapmıyorum. Bak sadece evinizi geziyorum. Ama ben bir şey yapmıyorum. Lütfen söyle ona. Çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. <laughs> Ağlayacağım burada. Çok kork- kesin buradan bir şey. Aha, aynı yere dön. Ya dolaşıp dolaşıp aynı yere mi geliyoruz biz? Bunu işte çok korkunç arkadaşlar. Bebek galiba. Nasıl bir... Ha arkadaşlar. Ben video çekmiyorum daha. Ne de bir video ne de bir oyun oynuyorum arkadaşlar. O oyunun ismini bilmiyorum, unuttum. Böyle bir bebek vardı arkadaşlar. Hatta Slendrina ve Slenderman'in ay Slendrina'nın annesi vardı. Bir bak odada böyle ağlama sesleri var arkadaşlar. Kapı, merdiven falan var. İşte bu bebeği de ben orada bulmuştum. Hatta böyle aynı bu şekilde uzanıyordu, ağlıyordu. İnge inge diye. Sonra bir baktım tam bebeğin yanına bir oyuncak koydum. Granny'deki var ya arkadaşlar bebek. Onu bir koydum. Bebek biraz sallandı sallandı bir şey oldu. Bir baktım arkama Slendrina geldi. Annesi galiba. Bunun annesi. Bu bebeğin işte bu. Bunun annesi geldi. Aldı bebeğini kucağına, bir şey yaptı ama orayı anlamadım ne yaptıysa. Sonra anneannesi, yani bu bebeğin anneannesi, yani Slenderman'in ay Slendrina'nın annesi geldi bana ham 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 kovaladı beni arkamdan. İşte korktum o zaman, ben de kaçtım. Şimdi biraz susalım, oyuna bir bakalım arkadaşlar. Aha. Ne oluyor lan? Anahtarın bir şeyi daha tamamlandı. Burada bir şey var mı? Yok. Allah'ım canım çok azalıyor arkadaşlar. Bak şu, şu ayarların sağ şeyinde var ya, sağ şeyinde arkadaşlar. İşte orada bu ne? Ha, yine bas canımızı. Gitti. Arkadaşlar anahtarın tam yarısında buldum da. Ne yapacağım ben onu anlamıyorum. Bir şey yok ya, her yere dolaştım. Şöyle kafama yerek gidiyorum, korkuyorum çünkü. Yoksa ba- bazı odaları gezmediğim için mi?
Kesinlikle bazı odalar. Arkadaşlar yanımda videoyu kapatırım arkadaşlar. Video kapanır çünkü arkadaşlar çok korkunç. Başka bir videoya geliriz mesela. Ya yürü git, suratına tükürsünler. Bismillah. Yürü git. Git git. Git. Hayır. Bir videoda, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.